Arkadaşlar günaydın. Bugün cebirsel ifadeler işleyeceğiz hep beraber. Peki cebirsel ifadelerin ilk konusu ne arkadaşım? Cebirsel ifadelerde bir kere kesinlikle terimi bilmem gerekiyor. Sabit terimi bilmem gerekiyor. Katsayı ve değişkeni bilmem gerekiyor arkadaşım. Şimdi bakalım terim dediğimiz şey ne arkadaşlar? Bakın terim dediğimiz şey arkadaşım şu eksiyle artıyla olan kısımlardan ayrılan kısımlardır. Bakın şuradan çektim. Buradan çektim. Yani bunun aslında terimleri 2x kare eksi 3x bir terimdir arkadaşım ve artı 7 bir terimdir. Peki devam edelim. Buradaki sabit terim dediğim şeyler ne çocuklar? Sabit terim dediğim yanında harf olmayan. Harf olmayan kim? 7. Yani bunun sabit terimi de 7'dir arkadaşım. Peki katsayı. Katsayı dediğimiz şey çocuklar ne? Katsayı da şuradaki sayıların tamamı. Yani 2 bir katsayımız, eksi 3 bir katsayımız, 7 bir katsayımız çocuklar. Değişken demek şu demek. Değişken demek bilinmeyen demek arkadaşım. Yani bu denklemdeki bilinmeyenin kim arkadaşım? Bu denklemdeki bilinmeyenimiz sadece nedir? X'tir. Bakın x kare bir bilinmeyen değildir arkadaşım. Çünkü x'i bilirsem x kareyi bulabilirim. Yani buradaki tek bilinmeyenim nedir arkadaşlar? X'tir. Evet, bunu da hemen siz bir yapıyorsunuz. Terimler neydi? Artı ile eksi ile kısımdan ayrılanlardı arkadaşım. Şuradan ayırdım. Buradan ayırdım. Terimlerimiz ne o zaman çocuklar? Hemen söyleyelim. 12x y kare bir terimimiz. 3x bir terimimiz arkadaşım. Eksi 2y de bir terimimiz gelecek. Devam ediyorum. Peki sabit terim neydi? Harf olmayan. Harf olmayan var mı arkadaşlar? Bakın x var, y var, x var, y var. Burada herhangi bir harf olmayanımız yok arkadaşlar. O zaman sabit terim de nedir? Sıfırdır çocuklar. Devam ediyorum. Peki katsayı demek neydi çocuklar? Katsayı da bunun yanındaki sayılardı. Yani 12 bir katsayımız, artı 3 bir katsayımız, eksi 2 bir katsayıdır çocuklar. Bakın değişken neydi? Kaç farklı harf var burada? X var, Y var. Sakın ola y karede bir değişken deme arkadaşım. Çünkü zaten y biliniyorsa y karede bulunabilir. O yüzden değişkenim sadece kim? X var bilinmeyenim, bir de y var arkadaşım. Devam ediyorum. Buradaki terimlerimiz ne? X kare bir terimimiz. X kare bir terim virgül. Eksi 2xy bir terim. Y kare bir terim arkadaşım. Peki sabit terim ne? Ne demiştik? Yanında harf olmayana sabit terim denirdi. Bakıyorum bunda harf var, bunda harf var, bunda harf var. O zaman sabit terimim ne gelecek? 0 gelecek. Peki katsayılarımıza bakalım. Hocam bunun yanında katsayı yok. Fakat arkadaşım bunun yanında gizli 1 var. Yani katsayım 1.
Burada eksi 2, burada artı 1 gelecek. Peki arkadaşlar değişken demek neydi? Değişken demek bilinmeyendi değil mi? Peki buradaki bilinmeyenlerimiz neler? Bir bakabilir miyiz? X bir bilinmeyenim var, bir de Y. Değişkenlerim X ve Y'dir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bir tane sorumuz var burada. Hemen sorumuza bakalım. Demiş ki 3a kare artı 4a eksi 6 cebirsel ifadesi ile ilgili hangisi doğrudur demiş çocuklar. İki değişkenlidir. Bakıyorum değişkenlerim a var, a kare. Bakın bir daha söylüyorum. A kare bir değişken değildir arkadaşım. Kim değişkendir? A bir değişkendir. Yani değişkenim A'dır. Bu yanlış bir ifade. Katsayılar toplamı 1'dir demiş. Bir toplayalım katsayılarını. 3 artı 4 eksi yani artı eksi 6 diyelim. 3 4 daha 7 arkadaşım. 7 eksi 6'dan katsayım ne geldi? 1 geldi. Demek ki bu doğru cevabımız. Şu diğerlerine de bir bakmış olalım. Sabit terim 6 demiş. Tabii ki de yanlış. Çünkü neden? Önündeki işaretle birlikte alırsın. Sabit terim neydi? Harfsiz olandı. Harfsiz olan kim? Eksi 6'dır. Bu da yanlıştır. A1 değeri için bakalım. A'ya 1 koyduğum zaman ne gelecek çocuklar? 3, 4 daha 7, eksi 6'dan aslında 4 değil 1 gelmesi gerekiyor. Cevabımız Bursa şıkkı. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Demiş ki ifadesinin en sade hali. Arkadaşım bakın 4 x, x, y, y. Yani 2 tane x var, o zaman x kare. 2y var, y kare. Yani 4 x kare y kare. Eksi. Buradan ne gelecek? 2 x x yani x kare y artı x x y y yani x kare y kare eksi 5x kare y. Bakın şimdi birazdan göreceğiz. Cebirsel ifadelerde toplama yapabilmem için aynı cins olmak zorunda. Bir bakalım arkadaşlar. 4x kare y kareli var mı? Bakın şununla alakalı bir ifade var mı? Bakıyorum. X karesi tamam. Y karesi yok. X kare y kare. Aman tanrım, bir tane yakaladım. 4 tane x kare y kare. Bir tane x kare y kare daha ne yapacak arkadaşım? 5 tane x kare y kare yapacak. Peki devam edelim. Başka kimleri toparlayabilirim? Burası x kare y. Aa, burası da x kare y. O zaman ne yapacağım çocuklar? Bu ikisini de toplayabiliriz. Yani eksi 2 tane x kareye, eksi 5 tane x kareye. Toplamda ne yaptı? Eksi 7 tane x kare y gelecek çocuklar. Çocuklar unutmayın, cebirsel ifade konusu çok önemli. Çünkü LGS'de geçen sene bir soru geldi. Bir önceki sene yani 2018'de tam tamına 2 soru geldi arkadaşlar.
Cebirsel ifadede toplama çıkarma konumuza gelelim. Demin bahsettik, cebirsel ifadelerde toplama veya çıkarma yapabilmem için aynı cins olması lazım. Yani şunu düşünsene, pazara gittin, pazarcı amcaya dedin ki amca poşetin içine bir tane elma, bir tane portakal, işte bir tane kivi koy dediğin zaman seni galiba döver. Şimdi arkadaşım neden? Çünkü elma ile elma toplanabilir, armutla armut toplanır, İşte kivi ile kivi toplanır. O zaman cebirsel ifadeyi de buna benzettiğimiz zaman ne yapmam gerekiyor arkadaşım? X'li sayıyla x'liyi toplayabiliriz. Y'li ile y'liyi toplayabilirim. İşte x kareli ile x kareli bir ifadeyi toplayabilirim. İşte atıyorum AB'li bir ifade ile AB'li bir ifadeyi toplayabilirim. Veya A kare B ile A kare B'yi toplayabilirim. Şimdi bakalım arkadaşlar, sorularımıza bakalım. Şuraya bakıyorum. 2x. Başka x'lileri bir bulur musunuz bana? Aa, burada bir tane daha x var. 2x eksi x'ten x geldi. Peki buradan sabitlerimizi toplayalım. 7 artı 3. Buradan da artı 10 geldi. Yani x artı 10'muş bunun cevabı. Devam ediyoruz. 3ab 2ba. Bakın AB demek aslında, yani şöyle söyleyeyim. 2 çarpı 3 mü? 3 çarpı 2 mi? Aa hocam aynı şey. O zaman arkadaşım A çarpı B mi? B çarpı A mı? Bunlar da aynı şeylerdir. O zaman 3 tane AB ile 2 tane AB'nin eksi 2 tane AB'nin toplamı 1 tane AB artı A kare gelecek. Devam ediyoruz. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar ne gelecek? X kare. Başka x kareli bir ifade var mı? Yok. O zaman bu bu şekilde yazılır. Toplanmaz. Devam edelim. Artı. Peki. Şuraya bakıyorum arkadaşım. 4x eksi 7x. 4 eksi 7 eksi 3x gelecek. 5 artı 1 5 eksi 1'den de burası artı 4 gibi bir ifade gelecek arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. A kare. Başka A kareli bir ifade var mı? Yok. O zaman A kare sabit kaldı çocuklar. Peki eksi BA eksi AB. İkisi de aynı şey anlamına gelmiyor muydu? O zaman eksi ya 2BA diyeceğim ya da 2AB diyeceğim. Eksi 2AB artı B kare diyoruz arkadaşlar. Evet. Cebirsel ifadelerde çarpma ve bölme konumuza geldik çocuklar. Bir bakıyoruz hemen. Cebirsel ifadelerde çarparken sayıyla sayı çarpılır. Harfle de harf çarpılır arkadaşım. Hemen bakalım.
X, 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 x. 3 tane x'in çarpımı olduğu için burası x küp gelecek. 2 kere 3 6 x küp geldi çocuklar. Bir alttaki sorumuza bakıyoruz. Burada 2 kere 3 6, yani sayıyla sayıyı çarptım önce. X kare çarpı x'ten bu ne geldi? X küp geldi arkadaşım. Evet. Bir sonraki sorumuza baktık. Önce sayılarımızı bir çarpalım. 4 kere 2 8 kere 5. Arkadaşım buradan 40 geldi. A çarpı B olmak zorunda. 40 AB gelecek. Bir alttakine baktık. Eksi 2 çarpı 3 eksi 6 x çarpı x'ten de x kare geldi. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz hemen. Eksi 2 çarpı 5 eksi 10x. Burası da 2 kere 4 8 x çarpı x'ten de x kare geldi. Evet, gelelim bölme işlemimize. Bakın, bölme işlemini yaparken şunu düşüreceğim. Şunu nasıl açarım? Yani bunu aslında şöyle açarım. 4 x kare demek 2 tane x'in çarpımı demek çarpı y demek. Bakın, yukarıdan aşağı sadeleştiriyorum. Şuradaki x'in bir tanesi buradaki x'in bir tanesini götürdü. 4'ü 2'ye böldüm. Yukarıda 2 kaldı. Yukarıda ne kaldı arkadaşım? 2. Bir tane x, bir tane y kaldı. Devam edelim. Şurada yukarıdaki b'nin bir tanesi aşağıdaki b'nin bir tanesini götürürse aşağıda 2b vardı. Bir tane b kaldı. Yani cevabım ne olur? 3a bölü b gelecek çocuklar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Şu x'in iki tanesi şunun bir tanesini götürdü. Y'den 3 tane, bu y'den 2 tane. Şuradan 2 tane y giderse bir tane y kalır. Yani cevabım 4x y gelecek. Evet. Buraya baktığımız zaman 3 tane a'dan bir tane a gitti. A karemiz kaldı. B kareden bir tane b gitti. B'miz kaldı. Şimdi gelelim çocuklar şu şekilde basit çarpma işlemlerine gelelim. Evet. Burada çarparken tek tek parantezin içine dağıtıyorum. Burayı dağıttım. 2 çarpı x'ten 2x, 2 kere eksi 5'ten eksi 10 gelecek. Bir sonraki sorumuza bakalım. 3x çarpı x, 3x kare. 3x çarpı artı 1'den artı 3x gelecek. Devam ediyoruz. Eksi 5 çarpı x. Yani burası eksi 5x geldi. Eksi 5 çarpı, bakın önündeki işareti unutmuyorum. Eksi 5 çarpı eksi 2. Eksi eksi artı 2 kere 5'ten 10 geldi.
Bir sonrakine baktığımız zaman AB çarpı A. Bakın A var. Burada da bir tane A var. O zaman ne oldu? A üssü 2 oldu ve B'mizi de unutmuyoruz. Burayla çarptım. Artı 2AB geldi çocuklar. Bir alttakiyle bir çarpalım. Burayı çarptım. X kare eksi x küp. X kare çarpı x'ten x küp gelecek. Bir sonraki sorumuza geçtik. 5a çarpı a1'den 5a. 5a çarpı eksi a'dan eksi 5a kare. Evet. Eksi 3a çarpı 2 eksi 6a. Eksi 3a çarpı eksi 5a. Eksi eksi artı 3 kere 5 15a kare geldi arkadaşım. 4 kere 1. Bakın 4 kere 1 4. 4 kere önündeki işareti unutmuyorsunuz. 4 kere eksi 2x eksi 8x geldi. 2x çarpı 3 2 kere 3. Önce bakın sayıları çarpıyorum. 2 kere 3 6, bir de harfim var 6x. Burayı çarptım. Sayı yok, o zaman 2. Eksiyi unutmuyorum. Eksi 2 x x x kare geldi. Bir aşağıdakine geçtim çocuklar. Burada da ne yapacağız? Eksi 7 çarpı 1. Eksimizi unutmuyoruz. Eksi 7x. Eksi 7 çarpı. Bakın eksi 7x çarpı eksi. Eksi eksi. Bir kere işaretim artı oldu. Eksi 7x çarpı eksi x'ten de 7 x x. Buradan da ne gelecek çocuklar? X kare gelecek. Evet arkadaşlar, ikili parantez çarpımlarımıza gelelim. Bakıyoruz hemen. İkili paranteze tek tek hepsini içeriye atıyorum. 2x çarpı x buradan 2x kare geldi. 2x çarpı 3'ten artı 2 kere 3 6x geldi. Peki devam ediyorum. 1 kere x'ten artı 1x, 1 kere 3'ten artı 3. Burayı toparlarsak çocuklar bakın. X kareli var mı? Yok. Sadece tek x karelim bu. O zaman 2x kare artı 6x 1x daha şurayı topluyorum. Al, bakın x'li olduğu için toplayabiliyorum. Daha demin toplamadan bahsetmiştik. 6x 1x daha 7x geldi. Artı 3 diyorum arkadaşım. Bir sonraki sorumuza bakalım. X çarpı x. X çarpı x ne gelecek arkadaşım? X kare X çarpı 1 artı 1x artı, bakın önündeki işaretle birlikte çarpmayı unutmayın. Önündekiyle birlikte çarpıyorum. Artı 3 çarpı x artı 3x artı 3 çarpı artı 1'den de artı 3. Bunu toparlarsak eğer nasıl toparlayacağız arkadaşım? X kareli terim sadece bir tane var. Onu alıyorum. X kare. 1x artı 3x'ten ne geldi? Artı 4x artı 3 geldi arkadaşım. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. X çarpı x, x kare. X çarpı bakın artı 2 önündeki işaretle çarpıyorum. Artı 2x. Eksi 1. Bakın önündeki işareti almayı unutma. Eksi 1 çarpı x'ten eksi 1x. Eksi 1 çarpı 2'den eksi 2 geldi arkadaşım. Peki bir de bunu toparlayalım. Nasıl toparlayacağız? Hemen bakıyorum. X kare 2x eksi 1x artı x eksi 2 gelecek arkadaşım. Bir sonraki sorumuza geçtik. X çarpı x, x kare, x çarpı artı 3. Bakın önündeki işaretlerle birlikte çarparım. Artı 3x. Bunun önündeki işaret eksi 2. Yani eksi 2 çarpı x'ten eksi 2x. Eksi 2 çarpı 3'ten de ne gelecek arkadaşım? Eksi 6 geldi. Peki devam ediyorum. Buradan ne gelecek çocuklar? Neyi toparlayabiliriz? Buradaki bilinen yani aynı terimler kimler? 3x ve eksi 2x. Yani x kare artı 3x eksi 2x'ten artı x eksi 6 gelecek. Bir sonraki sorumuz x çarpı x, x kare, x çarpı eksi 2, eksi 2x. Eksi 1 çarpı, bakın yine önündeki işareti unutmuyorum. Eksi 1 çarpı x, eksi x, eksi 1 çarpı eksi 2'den de artı 2 gelecek. Peki bunu da bir toparlayalım hemen. X karemi aldım. Eksi x, eksi 1x arkadaşım buradan ne geldi? Eksi 3x artı 2 gelecek. Evet, diğer sorularımıza devam ediyoruz. 2x çarpı x, 2x kare. 2x çarpı 3, 2 kere 3 6, yani artı 6 x'li terim. Eksi 1 çarpı x. Bakın öndeki eksiyle çarpmayı unutmuyorum. Eksi 1 çarpı x ne gelecek çocuklar? Eksi x geldi arkadaşım. Eksi 1 çarpı 3'ten de eksi 3 geldi. Peki bunu bir de toparlayalım. Nasıl toparlayacağız? 2x karem sabit.
Eksi artı 6x eksi 1x'ten artı 5x eksi 3 gelecek. Evet, bir sonraki sorumuza bakıyoruz. 3x çarpı 2x'ten 6x kare. 3x çarpı artı 1. Bakın artı önündeki işaretle birlikte çarpıyoruz hepsini. 3x çarpı artı 1 artı 3x. Bu tarafa geçtim. Önündeki işaretim eksi 1 çarpı 2x'ten eksi 2x. Yine önümdeki işaretimle birlikte devam ediyorum. Eksi 1 çarpı artı 1'den eksi 1. Peki bunu toparlarken nasıl toparlayacağız? Dedik ki bilinenleri topar. Yani aynı olan ifadeleri toparlayabiliriz. X kare sadece burası var. Başka yok. O zaman 6x kare bir tane burada kaldı. 3x eksi 2x'ten artı 1x geldi. Eksi 1 arkadaşım. Bir sonraki sorumuza geçelim. Çocuklar bu arada bir yandan da bir kağıt kalem elinize mutlaka olsun. Siz de ben çözmeden önce hızlıca hemen cevabı bulun. Kontrolünü sağlamış olun en azından. 2x çarpı x 2x kare 2x çarpı 2 artı 4x eksi 3 çarpı x'ten eksi 3x. Eksi 3 çarpı artı 2 eksi 6 gelecek. Peki toparlayalım. 2x kare 4x eksi 3x buradan arkadaşım artı x eksi 6. Buradan bunları yine siz de yaparsınız. Şuradan birkaç tane karışık çözelim. Siz şu anda bunları yapıyorsunuz ama arkadaşım. Şuradan farklı olanlardan bir tane seçelim. Şunu seçelim mesela. Bakıyoruz 2 çarpı 2a 2 kere 2 4a olduğu için bir tane a koydum. 2 çarpı artı 1 artı 2 geldi. Eksi bakın önündeki işaretle birlikte alıyorum. Eksi 3a çarpı 2a. Eksi 3 çarpı 2 eksi 6a geldi çocuklar. Eksi 3a çarpı artı 1'den de buradan ne gelecek? Eksi pardon şurası AA olduğu için kareyi unutmuyoruz. Eksi 3a çarpı artı 1'den de eksi 3a. Bunları toparlarken hep arkadaşım alışkanlık haline getir. Çünkü test kitaplarında şıklarda hep o şekilde verilir. A kareli ifadeyi başa yazalım. Yani eksi 6a kare. A'lı ifadeleri topluyorum. 4a eksi 3a'dan artı a artı 2 gelecek. Evet, devam edelim. Mesela bir tane daha şunu çözelim.
Şuradaki sorumuzu çözelim çocuklar. 1 kere 2 2. 1 kere 4x artı 4x eksi 3x çarpı 2 eksi 3 kere 2 eksi 6. Bir tane eksi olduğu için bir tane eksi koyuyorum. Eksi 3x çarpı artı 4x. Bakın eksi 3 çarpı 4 eksi 12 arkadaşım. Eksi 12 x kare gelecek. Devam ediyoruz. Devam edelim arkadaşım. Burayı toparlarken de bunu başa alıyorum. Eksi 12x kare 4x eksi 6x'ten eksi 2x artı 2 gelecek. Evet arkadaşlar, bunları da yine sizler çözüyorsunuz. Şu boşta kalan örnekleri sizler de lütfen çözüyorsunuz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Cuma günü ve kampımızın, yani yaptığımız programın son günü. Sizinle birlikte yeniden bir program daha yapacağız. Evlerinizde yine deneme sınavlarını evlerinizde olmaya devam edeceksiniz. Yaptığımız programı size mesaj olarak yollayacağız. Denemeleri yine velileriniz bizden teslim alacaklar. Optiklerini yine bize teslim edecekler.